Merhabalar herkese, ben Mechanic Kekstra. Bugün yine sizlere oyun dünyasında yer edinmiş birinin biyografisini sunacağım. Bugünkü anlatacağım kişi oyun dünyasında çok tartışılmış olan yazar Neil Druckmann. Herkese şimdiden iyi seyirler. Neil Druckmann, İsrail'de 5 Aralık 1978'de doğdu. Ailesiyle birlikte 1989'da İsrail'den Amerika'ya göç etti. Ondan sonra üniversite çağına geldi ve Carnegie Mellon Üniversitesi'nde bilgisayar bilimi eğitimi aldı. Daha sonra günümüzde Sony'nin en iyi exclusive oyunlarını çıkaran oyun firması olan Naughty Dog'da 2004 yılında stajyer eğitimini aldı. Neil Druckmann yavaş ve emin bir şekilde yükselmeye ve Naughty Dog'un oyunlarında etkili olmaya başladı. İlk önce Jak 3 ve Jak X Combat Racing oyunlarının geliştirilme aşamasında programcı olarak görev aldı. Daha sonrasında hepimizin bildiği Uncharted oyunlarının içinde bulundu. Bu oyunlardaki görevleri şunlardı. Uncharted ve Uncharted 2 oyunlarının geliştirilmesine tasarımcı olarak katkı sağladı. Sonrasında 2013 yılında çıkmış olan ve herkesi karakterleri ile sevdiren Last of Us oyununda ve ayrıca 2016 yılında yine başarılı bir işe imza atan Uncharted 4'ün içinde Bruce Straley ile birlikte yaratıcı yönetmenliğini üstlendi. Ayrıca Neil sadece oyun yapmıyor, hareketli çizgi roman da yapıyordu. Bunlardan ilk işi olan Uncharted Eye of Indra'da görev aldı. Sonrasında kendi grafik romanı olan A Second Chance at Sarah'ı yazdı ve devamında da The Last of Us American Dreams'in yazımında görev aldı. Tabi bu kadar başarıdan sonra 2018 yılında Naughty Dog'un şirket başkan yardımcılığına getirildi. Daha sonrasında 2020'de çıkan The Last of Us Part 2'de, yani o çok tartışılan işinde çoğu kesimi hikayesi ve politik görüşlerine empoze etmekte suçlansa da diğer bir kesimi ince, ayrıntılı ve özenli bu işi çok sevmişti. Günümüzde başarılı işlerinden dolayı Naughty Dog şirketinin eş başkanı oldu. Ne kadar da tartışılsa da oyun dünyasında bir iz bırakan kişiler arasına girdiği kesin. Bu video kısa oldu ama daha fazla içerik için abone olup bildirim zilini açmayı ve videolara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim.